Şöyle boynumu büktüm. Şimdi de karakteri büktüm. Tak. Evet. Buralar yine hep ana baba günü. Anlıyorum abi, bu ne? Orada çok fena timingde yakaladı adam. Tam içeri girdiğim anda peekledi. Desync'ten dolayı da hasarını vurdu. Aa, sıçtık. Vallahi sıçtık. Heal yok. Var. Var. Nice. <clears throat> Yan, iki yanımda dolu. Bu odaya girilmemiş. Artık girildi. Adam odaya, ben adama. <laughs> Ulan ya. Hey hey hey. Let's go. Perfect. Perfect. Perfecto. Perfecto. Yalnız rank bana iyi gelmiş ha bak. Bayağı uzun süredir solo oynamıyordum. Çatışmaları unutmuşumdur diye düşündüm. Ateş etmiyor çünkü rankta daha az ateş ediyoruz. Daha çok pozisyonluyoruz. Vuruyoruz hocam. Headshot'la başladığım için vurdum var ya. Bu neydi şimdi? Burada kör oldum.
Ya da M dört ya. Ama buranın tek çıkışı burası mı ya? Fuck. Ben yukarıda camman vardır dedim, yok. Yapma. Bombaya bak. Ne güzel patlıyor. Ne güzel patlıyor kardeş. Kardeş. You fucking piece of shit. Come here bitch. Sende scope vardır. Kim o adi? Body. Bir saniye, ben az Ben az önce kill mi aldım? Ben az önce kill mi aldım? Ben bu adamı mı vurdum az önce? Bir saniye. Ben bu adamı mı vurdum? <laughs> Metreden anladım çünkü. Ben hala benim şurada vurduğum adamın kill feed'i altta sandım. <laughs> Tabii efendim. Tabii. Üç şeyle kas şey yok değil mi, çanta yok. Tabii. Kesin öyledir zaten ya. Hmm. Hmm. Evet. Katılıyorum ya. Katılıyorum. Güleyrum katıla katıla diyor bir sanatçımız. Evet. O neydi o ya? Necati üç lederim o beş Şedenski on üç. Yok mu arabayı kamperlayan? Motherfuckers!
Ee, Onur on dört, Umut beş lira göndermiş. Salih yeni abonemiz. Hoş geldiniz. Çok sağ olun. Lan özlemişim soloyu da. Çatışmayı yani Ranked çok eğlenceli. Tryhard hoş oluyor. Bir hedef olunca güzel oluyor. Bir hedefimizi de başardık. Master olduk. Circle'a bak. Ama işte soloda da çatışıyorsun abi yani. Sıkıyorsun. Sürekli sıkıyorsun. Solo da ayrı güzel ya. Rank'ta çatışmak çok kısa sürüyor. Rank'ta daha doğrusu A R çatışması neredeyse yok yani. yüzde yetmişinde D M R fight'ı. Uzak mesafeden pıt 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 pıt. Pozisyon al pıt pıt. Pozisyon al pıt pıt. Allah! O drop'a gidek ya bu arada. Aa merhaba. Evet. Aynen öyle işte. O soldaki şey araba değil değil mi? Yok değil. Traktörmüş. Bir şey değil mi? Bu köprüden geçen olur ha. Ama drop'u nereye attı? O drop değilmiş ki lan, şey uçağı. Paraşüt. Paraşüting. What do you think? Şerefsiz. Şerefsiz camper. Çakal camper. Onu vuracağımı hepimiz biliyoruz. Ama yeleğim de kırılmış.
Yani. Bomban var, niye ilk bana üç tane vurduktan sonra atmıyorsun? Keko derler adama ya. Ulan madem bomban var atsana orada öleyim. Yok, bilmiyor ki oynamayı millet. Sadece kemplemeyi biliyorlar. O kadar. Bak bak tipine, tipi kes ya. Tipi, şu tipi bir for ya. Şu tipe bir göz at ya. Allah aşkına bir sağ tıkla bir göz at şu tipe ya. Çerçevele duvar. Duvar. Ya senin gel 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 gel. Spreyimdesin tam. Oo! Yok abi yok. Bu adam ne, S K S Master mı? Yeleğim yok ki. Bir, bir vuruyor ölüyorum. Bir vuruyor ölüyorum. O vurmasa da başkası vuruyor anasını satayım. Neredesin oğlum ya? Yat aşağı. Yat zıbar lan aşağı. Yat.
Abi yapma ya. Üf. Görüşümden çıktı. Bir de canım azdı, çok şey yapamadım. Risk alamadım. Oğlum ortada araba mı duruyor, geliyor? O ne abi? Ne oluyor lan orada? Bir şey oluyor. Aa kafa kafayı gördün mü? Kafayı eğit bu, bu klip alsanıza. Çok acayip bir şey oldu az önce. Adam kafasına eğdi arabayla giderken. İlk defa görüyorum bunu bu oyunda. Wow. O neydi lan öyle? Ha. E Bombam yok ya. Erkek oradan buraya pushladın, gel oyna. Fuck. Backstep mi yiyor?
<sighs> Bir bomba çıksa keşke şuradan da. Güzel oldu. Yani yani tuhaf oynuyor bazı oyuncular ya. Gerçekten ölecekmiş gibi oynuyorlar. Sadece rakibini zor durumda bırakmaya yönelik plays yapıyorlar. Başka böyle hani vurdum, rushlayayım, cana az, şöyle oyun yapayım falan yok. Saklanıyor abi sadece. Ha, öldü. Bunu vurdu büyük ihtimalle. Bir oradan oraya dolaşıyor, bekliyor açık vermemi. Bir oradan oraya dolaşıyor, bekliyor açık vermemi. E ne oldu? Backstep yedin, öldün. Bir drop alsam çok güzel olur şu maç ya. Yani böyle çatışmayı hiç is- yani istemiyorlar galiba. Yani çatışmak istiyor ama daha doğrusu çatışmak istemiyor. Sıkmak istiyor sadece rakibini. Rakip o rakibine sıksın, rakibi ona sıkmasını istiyor. Bütün fightlarının böyle geçmesini istiyor bu oyuncular. Oğlum yeri gelecek rakibin de sana sıkacak. Aim'i daha iyi olan kazanacak. Mesela kafa kafaya fight yapıyoruz. Vurdu bak bana az önce mesela, bomba atıyor. Mesela bir bomba atıp rushlamıyor. İki tane bomba atıyor, bekliyor olduğu yerde. Ulan oynasana mis gibi, vurmuşsun bayağı. Yapsana oyununu. Arabayı salmak ne kadar doğruydu bilmiyorum ama. Buraya bakacaksın mı gerçekten peki? Aa, mermim yok. Holy shit. Bu bilgi bana gelmedi bu arada. Bu bilgi bana vermedi kimse.
Yani arkamdan birinin izlediği bilgisi de gelmedi bana. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Bu bilgiler gelsin. Ana ne oldu? Bu ne lan? Mermi yeterli değil. Çok sürekli çatışıyorum. Ama vurduğumdan alabilirim. Nereye gittin lan? Sıkıntı. Mermi alalım. Circle'a koştu dümdüz ya. Ama doğru olanı yaptı çünkü çok uzakmış ve ben gazda kaldım. Bu benim kalbimi kırdı. Bir tık kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Yani şöyle bir senaryo çiziyorum arkadaşlar. Ee, çizmiyorum, tamam. Bu araba her şeyi değiştirdi. Cirkliğe girdiğim anda taranmak suretiyle bir kampıra öleceğim diye düşünüyordum ki adamı gördüm, o beni görmedi. Ananın Arkam gelecek. Fuck. Çok güzel oynadım. Daha da güzel oynadım. Hem iki tarafı da dodge'lamış hem de kill'imi de almış oldum. Süper bir oyun. Huh. İşeyeceğim. Evet, işeyeceğim. Keşke drop'um olsa. Ben bu şehirden, bu compound'dan çıkabileceğimi sanmıyorum ya. Burada bir yılana basacağım. Bu ne lan? Oğlum şunları ne bileyim budayın anasını satayım ya. Aha Grozalı. O maşallah. Aha nokladı. Onu bitirmeye oynayacak. Yok. Groza iki level yelek. İkilisini bir düşündüm, bir hayal ettim. Yok. Arkamı bir tutayım da. Hmm, burası vurdu. Bu adamda hem A V M var hem Groza var. Nasıl gireceğiz peki Circle'a? Bu çıktı mı acaba ya?
Lan önden. Allah sıçtık. Ney? Adamın dönüşü gördünüz mü peki? Ben o dönüşü izlerim bu arada. Öyle bir dönüş yok yani, ben bilmiyorum öyle bir dönüş. Circle, okey. Kaç kaldı? üç. Köprünün altı yüzde yüz var. Flash'ımız yok, süper. Yani bir flash'la. Oğlum.
Diğeri. Ne, ne, ha? Nerede? Nasıl? Nerede ki? Ne bu ya? Karşıda sanıyorum. Nerede bu? Çalıdan çıktıysa söverim. Aa bu mu? Nasıl ya? Bu pik mi attı? E bunun sesi hala su geliyor. Su sesi geliyordu. Aa piklemiş. Ana. Lan su sesi geliyordu. Ben suda sandım. Ana. Ben suda sandım lan hala adamı. <laughs> G G. on yedi kill bence çok güzel oynadık ya. Win'i de hak ettik ama yapacak bir şey yok. Bazen böyle oluyor. Anlek. Sevgili YouTube, siz de eğer keyif aldıysanız bu maçtan e, her like bu arkadaşa bir tokat olsun. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.